Yeni günde de ana gündem başlığımız depremler kendisini hissettirmeye devam ediyor. Artı altı virgül ikilik İstanbul depreminin ardından yeni günde de haber Kütahya'dan, Simav'dan geldi. Peşi sıra depremlerle sarsıldı Simav. Önce saat sıfır yedi yirmi üçte dört virgül beş büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Ardından da yine Simav'da bu kez e, saat sıfır yedi yirmi dokuzda üç virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem kayıtlara geçti. Ardından da saat on yirmide bu kez dört virgül altılık bir deprem yaşandı. Var olan e, o ana kadar gerçekleşmiş depremlerin üzerinde bir depremdi. dört virgül altılık deprem. İlerleyen dakikalarda konuklarımız olacak. Bu detayı soracağım konuklarıma. Sonrasında Marmara Denizi'nde Büyükçekmece açıklarında sekiz kırkta üç virgül altı, Amasya merkezde yirmi dört Nisan Perşembe e, saat yirmi yirmide üç virgül altı büyüklüğünde depremler de şu anda haritamıza yansımış durumda. Türkiye bir deprem ülkesi, her noktasında benzer haberler gelebilir. Depremle yaşamayı öğrenmeliyiz. Gelen uyarılar bu yönde ama şimdi önceki güne döneceğiz. İstanbul'da altı virgül iki büyüklüğündeki bir deprem yaşanmıştı. Ardından da tespit edilen üç yüz artçı sarsıntı kaydedildi. Bu artçı sarsıntıları ve ana depremi harita üzerinde görsellediğimiz zaman çarpıcı bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Şimdi hemen o fotoğrafı da ekranlara yansıtalım. Ee, o hangi noktalarda yaşandı depremler, sonrasında haritadaki yaşananlar, işte Kuzey Anadolu fay zonu artık biliniyor, o fay zonu ve o fay zonunda Ee, özellikle Silivri açıklarında ve Silivri açıklarından Tuzla'ya kadar bir alanda bir kırılma bekleniyordu ve bir deprem yaşandı. Önce ana depremler ekranlara geliyor. altı virgül iki, beş nokta dokuzluk depremler ve ardından da peşi sıra hızla artçı sarsıntılar yaşanmaya başlandı. Şu ana kadar artçı sarsıntıların kaydedildiği rakam üç yüze ulaşmış durumda ve harita üzerinde de bir alan içerisinde yoğunlaştığını görüyoruz. Bu artçı sarsıntılar bir ve iki virgül dokuz sarı renk, turuncu renk e, yine üç ve dört virgül dokuz arasında ve sonra beş virgül dokuz ve ana deprem altı virgül ikilik depremin de haritada oluşturduğu görsel ortaya böyle bir tablo çıkarıyor. Yine bu tablo elbette yoruma muhtaç. İlerleyen dakikalarda değerli konuklarımız olacak. O konuklarımızla birlikte bu tablodaki durumu da konuşacağız. Özellikle İstanbul'la ilgili ama yeni günün en sıcak gelişmesi Kütahya'dan, Simav'dan gelen haberde haber ekibinden Ata Gündüz Kurşun. O noktada gelişmeleri takip ediyor. Detaylar için sözü Ata'ya bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Haktan Uysal. Sabah saatlerinden bu yana da Kütahya adeta beşik gibi sallanıyor. Sadece bugün değil, on dokuz Nisan gününden bu yana, yani yaklaşık bir haftalık süreçte yüzün üzerinde artçı sarsıntı meydana geldi Kütahya'nın Simav ilçesinde. Ee, aslında ilk e, o deprem dört virgül üç büyüklüğünde yirmi bir Nisan günü meydana gelmişti. Ancak bu sabah saatlerinde deyim tam da yerinde hızını artırdı. Önce dört virgül beş, hemen ardından üç virgül dokuz ve geride bıraktığımız dakikalarda da dört virgül altı şiddetinde bir deprem meydana geldi ve dediğim gibi şu ana kadar yüzün üzerinde artçı sarsıntı yaşandı. Ancak uzmanların yaptığı bir açıklama var. Bu depremlerin daha önce haritalanmış ya da bilinen fay hatlarının haricinde olduğu belirtiliyor. Bu da ciddi bir araştırma gerektiren bir konu olarak önümüze çıkmış durumda ve bu yaşanan depremlerin ardından sabah sıfır yedi yirmi üçte başlayan bu deprem fırtınasıyla birlikte de Kütahya Valiliği Simav ilçesindeki ve okulla, köylerdeki okulları bir gün süreyle tatil etti. E tabii kolay değil, e, çünkü birkaç gündür İstanbul'daki o depremi konuşuyoruz. Ancak o deprem fırtınası Kütahya'yı da sabah saatlerinden bu yana e, vurmuş durumda, etkisi altına almış durumda. O nedenle de tabii ki vatandaşlarda korku ve panik havası hakim olduğu için şu ana kadar e, herhangi bir can kaybı, yaralanma yok e, veya ciddi bir e, hasar bildirimi yapılmış değil. Tabii ki sahada arama tarama çalışmaları halen daha devam ediyor e, AFAD öncülüğünde. E, ancak e, buna rağmen Kütahya Valiliği Simav ilçesinde ve aynı zamanda köylerdeki okulları bir gün süreyle tatil etmiş durumda. Umarız e, son olur bu sarsıntı ama Kütahya bir deprem bölgesi, ikinci derecede deprem kuşağında olan bir e, kentten bahsediyoruz. E, özellikle hem o Simav hem Gediz e, hattı. Gediz'de de bin dokuz yüz yetmiş yılında çok büyük bir deprem meydana gelmişti. Yine Simav özeline bakacak olursak da e, iki bin on bir yılında on dokuz Mayıs iki bin on bir tarihinde de yine beş virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Can kaybı olmamıştı ama çok ciddi bir e, hasar meydana gelmişti e, ve bu sabah saatlerinden bu yana devam eden depremlerde e, halen devam ediyor. Bakalım önümüzdeki e, dakikalarda yeni artçı sarsıntılar olacak mı? Onu da hep birlikte bekleyip göreceğiz. Saha arama tarama çalışmaları devam ediyor. Okullarda bir gün süreyle tatil edilmiş durumda Kütahya'nın Simav ilçesinde.
İstanbul'da deprem korkusuyla ikinci gece de geride kaldı. İstanbullular, bazı İstanbullular diyelim, dün geceyi de park ve bahçe gibi açık alanlarda, çadırlarda, cami ve spor salonlarında geçirdi. Ekip arkadaşımız Merve İzci Özben de notlarını aktarmak için bizi bekliyor. Detaylar için sözü Merve'ye bırakalım.
Öncelikle İstanbul'da yaşanan depremin ardından panik henüz bitmiş değil ve devam ettiğini de söyleyebiliriz aslında. Yaşanan artçı depremlerden sonra insanlar en azından hafta sonuna kadar dışarıda kalmak istediklerini ve daha çok aslında yerleştiklerini de söyleyebiliriz size. Dediğimiz gibi o panik havası devam ediyor. Sık sık aslında sallandıklarını söylüyorlar tabii. Artçı depremlerin olduğunu da dile getiriyorlar. O yüzden birkaç gün daha dışarıda kalmak istediklerini belirtiyorlar. Tabii sabahın erken saatlerinde e, havanın da soğumasıyla birlikte artık e, dışarılara çıktılar. Bir kahvaltı hazırlığı da başladı. Tabii bu noktada e, üzücü olan şeylerden bir tanesi ise küçük çocukların ve yaşlıların da dışarıda e, korku nedeniyle kalmak zorunda e, olduklarını belirtelim. Tabii dediğimiz gibi e, havanın ekstra soğumasıyla birlikte de e, hasta olduklarını ve bu yüzden de ailelerin e, ekstra üzüntü içerisinde olduğunu da belirtelim. Tabii ara ara evlerine gidip e, sıcak bir şeyler aldıklarını da söyleyelim tekrar. E, bu noktada tabii şu an kahvaltı hazırlıkları devam ediyor. Çok da rahatsız etmek istemiyoruz. O yüzden e, şu tarafa doğru da ilerleyebiliriz. Dediğimiz gibi burada çoğu insanın çadırı yoktu. O yüzden şu şekilde kamelyaların etrafına poşet tarzı şeylerle kaplayarak en azından rüzgarı biraz da olsa engellemek adına kendilerini koruma altına aldıklarını da belirtelim. E, tabii uzmanların şöyle bir uyarısı da vardı. Çadırda kalmaya devam edecekler için çadırların altına e, plastik tarzı ürünleri, e, sermeleri en azından yerden gelen o soğuğu biraz daha keseceğini söylemişlerdi. Bu noktada gece saatlerinde havanın ekstra soğumasıyla birlikte uyurken bere takmalarında e, önemli. Bunu da buradan söylemiş olalım. Tabii dediğimiz gibi birçok insan en azından cumartesi ve pazar gününe kadar burada olduklarını dile getiriyorlar. Tabii çoğu ısınmak için ateş yakıyor ya da e, semaver getirdiklerini de görebiliyoruz. Biraz da olsa o soğuktan korunmak için. Tabii e, tekrar belirtelim. Millet bahçelerinde ve büyük park alanlarında e, bulunan insanlar biraz rahat ettiklerini söylüyorlar. Çünkü o binaların e, güvenli olmadığını ve birçok aslında yapının da kentsel dönüşüme girmesi gerektiğini de söylüyorlar. O yüzden en azından artçı depremler durana kadar parkları tercih edeceklerini ve burada bir süreliğine de olsa devam edeceklerini dile getiriyorlar. Dediğimiz gibi e, bu depremin korkusunu yaşayan e, insanlar aslında hepimiz yaşadık. Ama tabii bu altı virgül ikilik deprem, büyük deprem geçti mi yoksa bu onun bir öncü habercisi mi diye bize de buradaki insanların sık sık sorduğunu ve o korkuyu, paniği e, hissettiğimizi de söyleyebiliriz. Tabii şuna da değinmek istiyorum. Akşam saatlerinde e, burada kaldıkları için şu şekilde kamelyalara e, ledler döşemişler. Biraz daha aydınlık olsun diye. Yani bu da demek oluyor ki birkaç gün daha burada olduklarını e, gözlemleyebiliyoruz. Tabii çoğu insanın parka yakın alanları tercih ettiğini de belirtelim. Çünkü dediğimiz gibi depremden korkan özellikle küçük çocuklar o depremin etkisini biraz da olsa o korkuyu yenmek için e, parklarda oynuyorlar. Biraz da olsa e, onların rahatladığını söyleyebiliriz. Tabii dediğimiz gibi şu an için insanlar e, henüz evlerine dönmeyi düşünmüyorlar diyelim ve bu noktadan sözü size bırakalım.